İyice yaklaştılar. Burada ikiye ayrılalım. Mahzende buluşuruz. Haydi. Sen de kimsin? Tacülmülk.
Kınık Obası'nın alpları ne diye seni kovalar? Yoksa sırla alakalı Kınık Obası'nda bir malumata mı ulaştın?
Sırrı da nereden çıkardın? Savaşçıların lideri Livya, Sencer'in elinde her bir şeyimizi bilir. Onu almak için gitmiştim ama bir aksilik çıktı. Sen beni nasıl buldun?
Benim adım Tacülmülk. Gölge gibi peşinde olurum. Tapar'ın peşine taktığım askerlerimi niye öldürdün? Sırra tek başına sahip olmak istedin değil mi?
Ben öldürmedim. Saraydaki gözümüz kulağımızsın sen. Sırra bizden daha yakınsın. Ne sebeple sana zarar vereyim?
Yalan söylersin.
Yetti gayrı. Şimdi bırak gideyim. İkimizi de burada görecekler. Ben yine kaçar kurtulurum ama sen idam edilirsin ha.
Bu iş kapanmadı bilesin Sabbah. Benden ne saklarsın elbet öğreneceğim.